Arkadaşlar herkese merhaba. Arçelik marka beyaz eşya kartı geldi. Şöyle göstereyim. Bakın arkalı önlü. Gördünüz mü? Şöyle model kodu da var. Arkadaşlar bu karta su teması, sıvı temas yaptı diyerekten e, beyaz eşyada yetkili servis değil de beyaz eşya servisinde çalışan iş yeri sahibi, daha doğrusu bir arkadaşım bıraktı. Atmen işlemcili, Atmega ve kartımız çalışmıyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakın şöyle göstereyim yakından. Bazı arkadaşlar yakından görmeyi çok istiyor. Şöyle yakından göstereyim. Bu kartımız çalışmıyor. Şurada bir adet L N K üç yüz altmış dört P N besleme entegresi var. Yani şurası voltaj katı diyebiliriz. Burası triyak, burada var. Roleler, basit bir kart. Burada işlemci. Burada triyaklar. Şöyle göstereyim. Şurada triyaklar. Böyle bir çalışma prensibi farklı, işlemcili, programlı bir kartımız var. Sizlerle birlikte bu karta bir enerji vereceğiz. Beraber beyaz eşya kartı tamiri yapan, yapmak isteyen, merak eden arkadaşlara ufak bir bilgi yapmak isteyenlere ve bu beyaz eşya kartı tamiri yapan arkadaşlar belki bana çok kızacaklar. Bakın şurayı ben işleme başlamadan önce iki adet kondansatörümüz var. Onları işaretledim. Görüyorsunuz hiçbir ledimiz yanmıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Gördünüz mü? Bakın. Anahtar açık. Çalışmıyor sistem. Şöyle ben bu işleme başlamadan önce ölçü aletimi alıyorum. Ölçü aletini kadraja sokmam gerekiyor. Siz de görün diye.
Ölçü aletimiz kısa devre modunda. Şu ışığı şöyle vurdurayım. Ölçü aletine gelmesin. Bakın şu an şöyle yapınca şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bakın. Kısa devre modunda. Ben bu işleme başlamadan önce arkadaşlar ilk önce gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın ölçü aletine de bakın. İşlemcinin yanındaki kondansatörleri ölçüyorum. Herhangi bir kısa devremiz var mı diye. İşlemcimiz şu an kısa devrede değil arkadaşlar. Ondan sonra bakın bunu ters çeviriyorum. İşlemcimiz sağlam. Ölçü aletimi, dijital ölçü aletimi alıyorum. Şöyle göstereyim. Omaj kademesinde. Burada ilk önce benim yapmak istediğim olay, şurada bir direncimiz var. Bu sigorta görevi de görüyor. Kahverengi, siyah kahverengi. Arkadaşlar ilk önce bunu ölçüyorum. Bakın. Değer gözükmüyor. Şimdi belki devre üstünde bir sıkıntı olabilir. Bir de dışarıda ölçelim bu direnci. Evet. Bu direncimiz bozuk gözüküyor. Diyot kademesini alıyorum. Geriye doğru gidiyorum. Diyotları kontrol ediyorum arkadaşlar. Değer yok. Bakın beş yüz yetmiş beş, beş yüz seksen dört, bin altmış sekiz. Şurada da bir diyodumuz var.
Şu an diyotlarımız sağlam. Şurada kondansatörlerimiz var. bin mikrofarad. Diğerinin değerini okuyamadım. Muhtemelen on mik-, on, on mikrofarad olabilir şuradaki. Onları bir ölçeceğim arkadaşlar. Devre üstünde diye ölçemiyorum. Arkadaşlar şu an görünen yerde ilk başta sonra şu entegreye dö-, dönüş yapmam lazım. Bunu değiştirmek istemiyorum şimdi. Şu direnci bir değiştirip bir voltaj vereceğim. Bakın şöyle göstereyim. Muhtemelen tahminimce direnci takınca düzelecek. Şöyle direncimiz var. Şöyle göstereyim. yüz ohmluk dirençler. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya direncimizi takıyorum. Şimdi bu direncimizi bir ölçeceğim. Devre üstünde. Bakın doksan sekiz ohm. Şu direnç az önce değer vermiyordu. Bu şekildeyken <clears throat> voltaj verdiğimde yüzde doksan başka bir aksilik yoksa çalışması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bakın. Gördünüz mü?
Modlara da geçebiliyoruz. Kapattık. Şimdi ben bunu arkadaşımın yanına gidip makine üstünde test edeceğim. Normalde bunlara düzenekler yapıyorlar. Benim burada öyle bir şeye ihtiyacım yok. Neden yok? Zaten üçüncü kişilerin kartlarını genellikle yapmıyorum. Burada test edebildiğim için sorunu giderebiliyorum. Şu an bu kart hazır arkadaşlar. Fişini sökelim. Bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu kartımız artık hazır. Testleri yapıldıktan sonra makine teslim edilecek. Sormak istediğiniz bir şey olursa, ben bunları devamlı yaptığım için kolay oluyor. Ama sizler de bu şekil bilgi amaçlı şeyleri kapabiliyorsanız kapın. Detayları ince. Örnek veriyorum. İlk önce işlemciyi ölçün. Kısa devre varsa zaten etrafında hiç yapmaya gerek yok. Yazılımını bulabiliyorsanız direkt yapabilirsiniz. Şöyle bir kartımız hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olan çok arkadaşlarımız var. Onlara ekstradan teşekkür ederim. Yorum atan, beğeni atan arkadaşlara. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.